Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber annem ve babama kışkırtma yapıyoruz. Evet arkadaşlar, annem ve babama kışkırtma yapıyoruz. Bakın bu bir kedimiz yedi. Oo, tatlı yedi. Ben senden büyüğüm ha. Ne yapayım büyük sen yesin ya. Şimdi <laughs> çok gizli planlarımız var. Babamı çekerken annem dolapta bunu hazırlamıştı babama. Bu on değil, farklı tükürüklü kusmuklu bir şey. <laughs> Ama çok kötü oldu, üzülüyor ya. Ay pes. Hani bizim önceden bir tane köpeğimiz vardı ya. Biz onu annemle sormadan içeri almıştık. Arkadaşlar o zaman YouTube'da video çekmiyorduk. O yüzden siz bilmiyorsunuzdur. Neyse. O yüzden şu an intikam. Babama ne yapayım ay bir şey. Of ya. Şu yumurta kıyayım hadi. Nasıl kıracağım ya? Ben kırmayı biliyorum arkadaşlar. Ya zaten sen de hiçbir şey bilmesen olmuyor lekeli. Abi gel şuradan almaya çalışacağız. Dur. Dur. Yumurtayı koyayım. Ay ay, yumurta yere düştü. Neyse amacımız bu. Kirlensin. Ay pis yapma, kıracak şimdi. Otur şuraya. Hop. Musluğun üstünde zor duruyorum. Ah. Ah. Oh. Arkadaşlar yine dağıldık değil mi? Şimdi bunu koyayım. Ocak nasıl açıyor? Ben açarım. Of yekeye aç bakalım ya. Çık, çık kafama. Çıkayım. Eh. Ana gerçekten de açtı. Açayım ben. Hadi yumurtayı kırayım. Tamam. Tamam ayıp oldu. Kus üstüne oldu, bir de kussaydın. Olur kusayım. Yok artık, yok ya. Şunu koyayım. <laughs> Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Lekeli gel. Geliyorum. Arkadaşlar siz de gelin.
Üstüne dezenfekte sıkayım. Bu bize yardım olacak. Tut yumurtayı. Ben kamerayı tutuyorum. Tamam yakayı. Çek sen bizi. Tamam. Ay bir kır şunu. Ana kabuklu kırıldı ya. Neyse bir şey olmaz. Zaten kışkırtmaydı bu. Hemen şöyle. Güzel oldu. Şimdi sıra babamın şampuanında. Ya yeter, zehirlenecek babam. Zehirlenmez, zehirlenmez. Ben her şeyi biliyorum. Tamam oldu. Bir de diş macunu katalım. Aa, bir de tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı olmadı. Tuvalet kağıdı. Neyse o kadar da kötü değil. Şimdi babam bu kadar mı der? Bu az der. O yüzden babama bir tane. Bunlar çürümüş mü Alpiş? Ne çürümemiş. İçeyim bari. Alpiş kapatalım şunu. Hadi içine öbürkülerden karıştırayım. Ya ne yapıyorum ben siz ya? Biz kameraya çekeyim arkadaşlar ben. Ben kameramanıyım. O ne sanki ya? Kedilerim ben onları. Şöyle limon. Ay çilek, şimdi limon. Kahve. Ay iğrenç oluyor. Şunu koyalım. Bu da çok pişmiştir değil mi? Anam yere düştü. Şimdi bunu azıcık tuvalette yuvarlayalım. Aybiş gel. Lekeye gel. Geldik. Meyve suyuna çok bir şey yapmak istemiyorum. Neden biliyor musun? Babam zehirlenmiş. Onu düşün bari ya. Hiçbir işini düşünmediğini düşünüyorum. Bu bizim tuvaletimiz Aybiş. Otur. <laughs> Oturmayı severim. Aybiş yapma o kadar. Yeter. Iy, elime aldım ben bunu. Neyse. Şimdi şunu koyalım. Ne güzel ses çıkarıyorsun. Çıkayım ben, çıkayım. Çıkayım ben, çıkayım. Neyse tamam. İyi oldu. Annem tabaksız mı koymuş diyecek babam. Tabii ki de tabak da koymamız lazım. Minilmiş bu yumurta pişire pişire ya. Bu ne?
Neyse arkadaşlar. Şimdi biz uyuyacağız. Sabah olmasını bekleyeceğiz. Sabah videoyu tekrardan açacağız. Evet arkadaşlar. Ben de odama gideyim. Şimdi bir odamı göstereceğim. Arkadaşlar bakın burası benim odam. İyi geceler. Ben bir kamerayı almaya gideyim. Uyumuş ya. Ya sümüğün çıkıyor. Lekeli. Of ya tamam. Hadi biz de yukarıya çıkalım arkadaşlar. Sabah çayız. Dın dın dın. Ah sabah olmuş. Karnım da çok acıktı. Yüzümü elimi yıkayayım, giyineyim. Sonra giderim. Tamam. Hadi gideyim artık. Şimdi giyeyim yemeği. Şimdi ben giyeyim hemen. Heh, giydim. Şunu koyalım. Bunu giysem bu da çok. Neyse bu yerde. Çantam nerede? Çantamı da alayım hemen. Heh, buradaymış. Oh, yemeğimi yiyeyim ben şimdi. Asansörde kapım gelmiş. Şöyle geçeyim. Ay çok güzel ama bu tava, şunu şöyle. Tava burada kalmış. Şöyle şunu koyayım. Çok lezzetli gözüküyor. Yarım saat sonra. Bu ne biçim olmuş? Çok güzelmiş. Bunu yanımda götüreyim. Çantama koyacağım. Şimdi yolda giderken şimdi şu tabağı da yıkayalım azıcık. Tamam, yeterli bu kadar. Oh, ben artık işe gideyim. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra annemde. Ay şu an uyandım. Hadi koş. Dur. İlk önce sipariş. Arkadaşlar şimdi hemen. Ay şu tut kamerayı. Gel. Şimdi bu saç boyası sipariş edeceğiz. Annem hep sabah banyo yapıyor. Onun şampuanın içine dökeceğiz. Ve annemin saçının rengi değişecek. Şöyle.
Acaba kaç TL? Tık tık tık. Tık tık. Heh, burası hemen hangi renk olsun Alpiş? Cırtlak yeşil olsun. Alpiş annemin saçına ne yapacaksın? O kadar olmaz. Cırtlak pembe. Tamam. Cırtlak ne ya? Fosforlu pembe işte. Heh, geliyor birazdan. Ama çok pahalı tuttu. 100 TL. 100 TL az az. Alpiş ya. Ay Alpiş 100 TL. 100 TL az az. Bir boya için az. Neyse hadi lekenin yanına. Çok bağırdık galiba. Neyse lekenin yanına gidelim. Heh, geldik. Hadi lekenin yanına koş. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Yapmadık. Hayır, bir şey yapmadık. Yapmadık. Annem uyanınca yapacak. Leke uyan. Ne oluyor be? Ne oluyor? Anneme fosforlu pembe sipariş ettik. O geliyor. Onu bekleyeceğiz. Kaç TL tut? Çok fazla mı tuttu? Yok yok, sadece 100 TL. 100 TL çok çocuklar. Ya lekeyi az ya. Neyse şimdi gelir. Bekleyelim. Burasıydı galiba. Neyse acaba açacaklar mı? Geldi geldi, zil çaldı. Ay kamerayı tut. Hadi gel lekeli kucağıma. Gidelim. Gidelim hadi. Ya lekeyi kucağından inme. Bilmiyorum. Hadi açalım. Çocuklar siz mi sipariş ettiniz? Evet, evet, evet ya. Ver şunu. Parasını ödedik biz. Tamam. Görüşürüz. Neyse hadi gel şunu tut. Banyoya koşalım. Koş. Koşabildiğin kadar hızlı koş. Hemen yapmamız lazım bir işlemi. Ben oradan doğuyorum. Bu işe karışmıyorum. Anladınız mı? Ama yakayı gece karışıyordum. Ama uykum var. Beni sabah uyandırdınız. Neyse ya, yakayı ayırdım. Bu ne için? Saçı böyle güzel yapmak içinmiş. Pembeyle. Ona ihtiyacımız yok. Bizim bu pembeye ihtiyacımız var. Şöyle bunu da atalım. Atalım hadi. Heh, attık, kapatalım. Bunu da atalım. Annem bununla yıkanıyor değil mi? Evet. Hadi dolduralım.
Bu boyayı da saklamamız lazım. Atalım bunu. Ay! Neyse benim bir taktiğim var. Bekle, evden malzemeye ayırmam lazım. Evet abi, bu malzemeye yapacağım. Ya iyice kötü yapacağım. Hayır, gel şuraya. Arkadaşlar siz izleyin. Şimdi konuşmayacağım. Ben daha önce kuaföre gittiğimizde yanlışlıkla maviye, fosfor maviye boyamıştım. Oldu bak şimdi eve bunu denedim anneme göstermeden şunu. Ya çok kötü. Bari siyah kalsın. Olmaz. Şampuan değil mi? Yok, şampuana gerek yok. Suyu açayım. Ay ben de girmeyeyim. Üstüm ıslanır. Onun ikincisi var. Onu giyeriz. Olmuyor. Bekle. Oluyor. Bekle. Ay bir suyun şey üstüne şöyle bir de köpük şampuanla deneyelim. Olmuyor. Bekleyin. Ya olmuyor ya. Düşün. Bekle, kapat. İlk önce kırmızı. Sonra bu. Sonra bu. Tamam giy. Ay biz deniyorum deniyorum olmuyor bayağı. Ben suçlu değilim yani. Sen suçlusun. Sen istedin bu kışkırtmayı. Ben mi istedim? Yok, ben istemedim. Neyse biz deneyelim, bir çıkarttıralım. Bunu arkadaşlar sonra video açarız. Evet arkadaşlar. Şimdi Alp'in saçını azıcık döndürebildik. Ama azıcık daha var. Neyse. Alp'in üstüne alıp geleyim ben, giydireyim, sonra video açarız. Alp'in üstünü giydirdik. Şimdi annem banyo yapmaya gelecek. Biz de şuraya bir kamera koyalım. Ama görmemeniz gereken yeri keseceğiz.
Sabah olmuş. Benim havlum nerede ya? Neyse mayo ile yıkanayım. Giyeyim mayoyu. Sonra bunu giyeceğim. Bunu tişörtümü de yanıma alayım. Geldim. Perde. Dan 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 dan. Da da dan. Da da dan. Banyom bitti. Şu suyu kapatayım da üstüme giyeyim. Bunu da yukarıya çıkartırım. Bakayım anne. Bunu kim yaptı? Bir daha banyoya gireceğim. Ay, suyu açmamışım. Ye, saçım geri dönmüş, üstüm giyeyim. Şimdi götüreyim bunu yukarıya. Çocukları uyandırayım. Kahvaltı yapalım. Ay. Ne? Çocuklar. Anne. Çocuklar. Anne. Biz azıcık oynayıp geliriz. Tamam, ben kahvaltıyı hazırlayayım. Evet arkadaşlar, böyle tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, görüşürüz.